İşletmenizdeki gıda ve temizlik ürünleriniz için güvenilir bir toptan tedarikçi mi arıyordunuz? Aradığınız çözüm Varan Ekonomik Market'te. Varan Ekonomik Market olarak tüm işletmelerin ihtiyaçlarına özel, manavdan markete, kasaptan şarküteriye kadar geniş ürün yelpazemizle hizmet veriyor, temizlik ürünleri ve kişisel bakım ürünleri gibi çeşitlerimizle de ihtiyaçlarınızı karşılıyoruz. Nasıl mı? Telefonda birebir görüşme sağlayarak belirlenen ürünleri içeren özel teklif listeleri hazırlıyor. Onayınızın ardından pratik bir şekilde WhatsApp üzerinden günlük veya haftalık siparişlerinizi teslimat adresinize iletiyoruz. Ayrıca özel günlerde de yanınızdayız. Toplu düğün, mevlüt ve sünnet yemekleri gibi etkinlikleriniz için de ürün tedarikini üstleniyoruz. Siz de güvenilir iş ortağınızı bulmak için bize katılın. Perakende ve toptan satışın kaliteli adresi. Varan Ekonomik Market.